Gel buraya. Boğazlar ilk kez hangi gelişmeyle uluslararası sorun olmuştur? Uluslararası diyorsa cevabınız bin sekiz yüz kırk bir Londra Boğazlar Konferansı. Osmanlı Devleti Boğazlar üzerindeki egemenlik hakkını son kez nerede kullandı? Cevap Hünkar İskelesi Antlaşması. Boğazlar ilk kez hangi gelişmeyle sorun olmuştur? İlk kez sorun Hünkar İskelesi Antlaşması. Osmanlı Devleti hangisiyle Avrupa'nın yarı sömürgesi ve açık pazarı haline gelmiştir? Cevap Balta Limanı Antlaşması. Osmanlı Devleti hangisiyle Avrupa'nın yarı sömürgesi ve açık pazarı haline gelmiştir? Cevap Balta Limanı Antlaşması. Osmanlı Devleti Boğazlar üzerindeki egemenlik hakkını son kez nerede kullandı? Cevap Hünkar İskelesi Antlaşması. Boğazlar ilk kez hangi gelişmeyle sorun olmuştur? İlk kez sorun Hünkar İskelesi Antlaşması. Boğazlar ilk kez hangi gelişmeyle uluslararası sorun olmuştur? Uluslararası diyorsa cevabınız bin sekiz yüz kırk bir Londra Boğazlar Konferansı. Osmanlıcılık fikir akımı aşağıdaki hangi fikir akımının olumsuz etkisine karşı oluşturulmuştur? A. İslamcılık, B. Turancılık, C. Batıcılık, D. Ulusçuluk, E. Ademi merkeziyetçilik. Cevabımız D seçeneğidir. Peki İslamcılık neydi? İslamcılık tüm Müslümanları tek çatı altında toplamaktı. Turancılık tüm Türkleri tek çatı altında toplamaktı. Batıcılık Batı'yı yakından takip etmekti. Ulusçuluk yani diğer adıyla milliyetçilik gençler. Milliyetçilik biliyorsunuz Fransız ihtilalinden sonra dünyada milliyetçilik akımı yayılmaya başladı. Milliyetçilik akımı şunu diyordu. Her millet kendi devletini kurabilecek. E Osmanlı'yı düşünün. Osmanlı İmparatorluk değil miydi? Yani Osmanlı sınırında birden fazla millet yok muydu? İşte Sırp, Yunan, Karadağ, Boşnak, Arnavut gibi. E peki bu tür akımlar, milliyetçilik akımları kimleri daha çok olumsuz etkiler? İmparatorlukları. Osmanlı Devleti bu yüzden azınlıklar kendilerinden ayrılmasın diye Osmanlıcılık fikir akımını ortaya atmışlardır. Yani din, dil, ırk ayrımı gözetmeksizin herkesin Osmanlı vatandaşı saymışlardır. Osmanlı'da yukarıdaki hangi dönemlerde batıcılık faaliyetlerinin olduğu söylenebilir? Osmanlı'da ilk batıcılık faaliyetleri bin yedi yüz on sekiz yılı itibariyle üçüncü Ahmet döneminden itibaren batıcılık faaliyetleri vardır gençler. O zaman Osmanlı'nın on sekizinci yüzyılı var, on dokuzuncu yüzyılı var, yirminci yüzyılında batıcılık faaliyetleri vardır.
E dördüncü Murat hangi dönem? on yedinci yüzyıl Batıcılık faaliyeti olmaz. ikinci Mahmut on dokuzuncu yüzyıl olur. Sultan Abdülmecit on dokuzuncu yüzyıl olur. Cevap iki ve üç. Osmanlı Devleti hangi antlaşmayla Avrupa Devleti sayılmıştır? A. Ayestefanos, B. Berlin Antlaşması, Balta Limanı Antlaşması, Paris Antlaşması, Hünkar İskelesi Antlaşması. Cevabımız Paris Antlaşması olacaktır. Paris Antlaşması da aynı zamanda hangisi bir belge olarak sunuldu? Islahat Fermanı bir belge olarak geçmiştir gençler Paris Antlaşması'nda. Peki Ayestefanos Antlaşması Osmanlı ile Rusya arasında imzalanmıştı. Osmanlı ile Rusya arasında imzalanmıştı. Hünkar İskelesi Osmanlı ile Rusya arasında imzalanmıştı. Balta Limanı Osmanlı ile İngiltere arasında imzalanmıştı. Hatırlayın, bu ikisinde de biz Sakar'ı kaybetmiştik. Yani Sırbistan, Karadağ, Romanya'yı Osmanlı kaybetmişti. Balta Limanı Antlaşması'nda Osmanlı'nın ekonomisine darbe vurulmuştu. Hünkar İskelesi Antlaşması'yla ilk kez Boğazlar sorunu ortaya çıkmıştı ve Osmanlı Devleti Boğazlardaki egemenlik hakkını son kez kullanmıştı, değil mi? Boğazlardaki egemenlik hakkını son kez kullanmıştı Hünkar İskelesi'nde. Cevabımız Diyarbakır seçeneği. Aşağıdaki antlaşmalardan hangisi yürürlüğe girmemiştir? A. Ayestefanos, B. Berlin, C. Balta Limanı, D. Paris, E. Hünkar İskelesi. Cevabımız Ayestefanos Antlaşması olacak. Peki tarihte bundan başka yürürlüğe girmeyen antlaşmalar var mıdır? Evet. Sevr Barış Antlaşması meclis onaylanamadığı için yürürlüğe girmemiştir. Edirne Segedin Antlaşması yürürlüğe girmemiştir gençler. Bu politikaların Osmanlı Devleti'nde uygulanış sırası aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım, mevcut toprakları koruma hangi dönemde? Gerileme döneminde. Denge politikası dağılma döneminde. Kaybedilen toprakları geri alma duraklama döneminde. O zaman sırası hangisi olacaktır? üç, bir ve iki. Cevap Edirne olacak. Aşağıdakilerden hangisinde birde verilen ikiye neden olmamıştır? A. Milliyetçilik, Balkanlarda isyanın çıkması. Milliyetçilik akımı yayılıyor, Balkanlarda isyan çıkıyor. Evet. B. Senedi İttifak, padişahın yetkilerinin kısıtlanması. Senedi İttifak ikinci Mahmut ile ayanlar arasında oluyor. Padişahın yetkileri kısıtlanıyor. Evet.
Reval görüşmesinde Osmanlı lehine kararlar çıkıyor. Bu yüzden ikinci meşrutiyet ilan ediliyor. Evet. Tersane konferansında Osmanlı lehine kararlar çıkıyor. Bu yüzden Osmanlı meşrutiyeti ilan ediyor. E. Boğazlar sorunu Hünkar İskelesi Antlaşması. Şimdi bakın. Boğazlar sorunu ortaya çıktı diye mi Hünkar İskelesi Antlaşması imzalandı? Yoksa Hünkar İskelesi Antlaşması imzalandı diye mi Boğazlar sorunu ortaya çıktı? Bakın, Hünkar İskelesi imzalandı diye Boğazlar sorunu ortaya çıktı. Yoksa Boğazlar sorunu çıktı diye Hünkar İskelesi Antlaşması imzalanmadı. O yüzden cevabımız E seçeneği olacaktır. Sömürgeci faaliyetler sonucunda kaybetmemiştir. Bakın, Osmanlı Devleti topraklarını genel olarak iki yola kaybediyor. Bir sömürgeci mantığıyla kaybediyor. Bir de milliyetçilik mantığıyla kaybediyor. Peki milliyetçilik mantığını genellikle hangi toprakları kaybetti? Balkan topraklarını kaybetti. Yani Sırbistan, Karadağ, Romanya, Arnavutluk gibi. Sömürgeci mantığıyla Tunus, Fas, Cezayir, Mısır gibi topraklar. O zaman bakalım. Sömürgeci mantığıyla, sömürgeci mantığıyla, sömürgeci mantığıyla, sömürgeci. Bu ise milliyetçilik mantığıyla kaybedildi. Bu yüzden cevap C. Osmanlı Devleti'nde ilk isyan eden ulus aşağıdakilerden hangisidir? A. Sırplar, B. Yunanlar, C. Ermeniler, D. Boşnaklar, E. Karadağlar. İlk isyan eden Sırplardır. İlk bağımsız olan Yunanlardır. O yüzden cevabımız Sırp olacaktır. Osmanlı Devleti dağılma dönemindeki sorunları aşağıdaki hangisi veya hangileriyle aşmaya çalıştığı söylenebilir? Denge politikası, demokratikleşme hareketleri, fikir akımları. Şimdi denge politikası Avrupalı devletler arasındaki çıkar çatışmalarından faydalanmaktır. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı denge politikasını uy- uyguladı mı? Evet. Demokratikleşme hareketleri. Osmanlı Devleti demokratikleşmek için bakın Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Meşrutiyeti ilan etmiştir on dokuzuncu yüzyılda. Fikir akımları. Osmanlı Devleti dağılmamak için birçok fikir akımı ortaya atmıştır. Mesela İslamcılık, Türkçülük, Batıcılık gibi. O yüzden cevabımız ne olacak? bir, iki ve üç olacak. Yunanlar hangi antlaşmayla ilk kez bağımsız olmuşlardır? A. bin sekiz yüz on iki Bükreş Antlaşması, B. Edirne Antlaşması, C. Hünkar İskelesi Antlaşması, D. Balta Limanı Antlaşması, E. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması. Bakalım. A. bin sekiz yüz on iki Bükreş Antlaşması'yla Sırplara ilk defa imtiyaz verilmişti.
Ayrıcalık verilmişti. bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Antlaşması'yla Yunanlar bağımsız olmuştu. Sırplara özellik verilmişti. Hünkar İskelesi Antlaşması Osmanlı Devleti Boğazlar üzerindeki son egemenlik hakkını kullanmıştı ve ilk kez Boğazlar sorunu ortaya çıkmıştı. D bin sekiz yüz otuz sekiz Balta Limanı Antlaşması, bu da İngiltere'ye imz-, imzalanan bir ticaret antlaşmasıydı. Bu antlaşmayla Osmanlı ekonomisi Avrupa'nın yarı sömürgesi haline gelmişti. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Bern Antlaşması'yla Sırbistan, Karadağ ve Romanya bağımsız olmuştu. Cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? Ne diyor? Yunanlara bağımsız dediği için cevap Edirne Antlaşması. İkinci Meşrutiyet'in bin dokuz yüz dokuz değişikliği hangi Osmanlı padişahı döneminde gerçekleşmiştir? A. Sultan Abdülmecid, B. Sultan Abdülaziz, C. beşinci Murat, D. ikinci. Abdülhamit, E. beşinci Mehmet Reşat. Bakalım Sultan Abdülmecid döneminde Tanzimat Fermanı ve Islahat Fermanı ilan edildi. Sultan Abdülaziz döneminde Mecelle adı verilen medeni kanun çıkarıldı. İkinci Abdülhamid döneminde birinci Meşrutiyet ve ikinci Meşrutiyet ilan edildi. beşinci Mehmet Reşat döneminde bin dokuz yüz dokuz değişiklikleri yapıldı. Bu yüzden cevabımız beşinci Mehmet Reşat. Birinci Meşrutiyet'in ilan edilmesinde etkili olan grup aşağıdakilerden hangisidir? A. İttihat ve Terakki Cemiyeti, B. Ahrar Fırkası, C. Hürriyet ve İtilaf Fırkası, D. Osmanlı Demokrat Fırkası, E. Genç Osmanlılar yani Jön Türkler. Bakalım İttihat ve Terakki ikinci Meşrutiyet'in ilan edilmesinde etkili olmuştur. Ahrar Fırkası ikinci Meşrutiyet döneminde kurulan ilk muhalefet partisidir. Hangi dönem? İkinci Meşrutiyet döneminde. Hürriyet ve İtilaf Fırkası ikinci Meşrutiyet döneminde kurulan bir partidir. Hatta güçlü bir partidir. Osmanlı Demokrat Fırkası yine ikinci Meşrutiyet döneminde kurulan bir partidir. Genç Osmanlılar birinci Meşrutiyet'in ilanında etkili olmuştur. Bu yüzden cevabımız Genç Osmanlılar olacak. İkinci Meşrutiyet'in ilanındaki dış gelişme aşağıdakilerden hangisidir? A. Reval Görüşmesi, B. Tersane Konferansı, C. bin sekiz yüz kırk Londra Konferansı, D. bin sekiz yüz elli altı Paris Antlaşması, E. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması.
Cevabımız A. Bu ikinci meşrutiyetin ilanında etkilidir. Tersane Konferansı'nın diğer adı İstanbul Konferansı. Birinci meşrutiyetin ilanında etkilidir. bin sekiz yüz kırk Londra Konferansı öncesi Osmanlı neyi ilan etti? Tanzimat Fermanı'nı ilan etti. bin sekiz yüz elli altı Paris Antlaşması ile Osmanlı Devleti bir Avrupa devleti sayıldı. Berlin Antlaşması ile Sırbistan, Karadağ, Romanya bağımsız oldu. Bu yüzden cevabımız Reval görüşmeleri olacak. Yukarıdakilerden hangileri merkezi otoriteyi güçlendirme amacını taşımaktadır? bir. Ordunun güçlendirilmesi, iki. Posta teşkilatının kurulması, üç. Telgraf hattının oluşturulması, dört. Sened-i İttifak'ın imzalanması. Bakın, senin ordun güçlüyse merkezi otoriten güçlüdür. Çünkü bir isyan çıkar, o isyanı rahat bir şekilde bastırırsın. Senin posta ve telgraf hattın varsa haberleşmen iyi demektir. Haberleşmen iyiyse herhangi bir sıkıntı çıktığında o sıkıntıyı halletmen daha çabuk hale gelir. Daha hızlı hale gelir. O zaman bu da var, bu da var. Sened-i İttifak'ın imzalanması. İkinci Mahmut'u hatırlayın. Ayanlarla Sened-i İttifak'ı oluşturmuştu. Amacı neydi? Merkezi otoritesini güçlendirmekti. Bakın, amacı merkezi otoriteyi güçlendirmektir. Ama sonucu ne olmuştur? Sonucu merkezi otorite zayıflamıştır. İşte bizde merkezi otoriteyi güçlendirme amacı dediği için dördü de alıyoruz. Yani cevabımız bir, iki, üç, dört. İşte yıldızlı bir soru. Osmanlı Devleti on dokuzuncu yüzyılla birlikte bir takım yenilikler yapıp azınlıklara haklar vermişlerdir. Bu paragraf doğrultusunda on dokuzuncu yüzyılda hangilerinin yapıldığı söylenebilir? bir. Tanzimat Fermanı. Ne zaman yayımlandı? bin sekiz yüz otuz dokuz yılında. Azınlıklara haklar verdi mi? Evet. O zaman bir olur. iki. Islahat Fermanı. Islahat Fermanı bin sekiz yüz elli altı yılında yapıldı. Ne? Azınlıklara haklar verildi mi? Evet. O zaman iki de olur. üçe bakalım. Sened-i İttifak bin sekiz yüz sekiz on dokuzuncu yüzyılda ama kime haklar verildi? Ayanlara haklar verildi. Bu yüzden Sened-i İttifak olmaz. dört. Birinci Meşrutiyet bin sekiz yüz yetmiş altı yılında azınlıklara haklar verildi mi? Evet. O zaman dört de olur. İkinci Meşrutiyet bin dokuz yüz sekiz yılında kaçıncı yüzyıl? yirminci yüzyıl olmaz. Azınlıklara haklar verdi mi? Evet. O zaman beşi de almıyoruz tarihinden ötürü. Cevabımız bir, iki ve dört olacak.
Türk tarihinde rejime karşı çıkarılan ilk isyan aşağıdakilerden hangisidir? A. Baba İshak isyanı, B. Şeyh Bedrettin isyanı, C. Buçuktepe isyanı, D. otuz bir Mart isyanı, E. Şeyh Said isyanı. Bakın, Baba İshak isyanı Anadolu Selçuklu Devleti'nde çıkan ilk dini nitelikli toplumsal sosyal isyandır. Şeyh Bedrettin isyanı Osmanlı Devleti'nde çıkan ilk dini nitelikli sosyal isyandır. Buçuktepe isyanı Osmanlı Devleti'nde Yeniçerilerin çıkarmış olduğu ilk isyandır. otuz bir Mart olayı Türk tarihinde ve Osmanlı tarihinde çıkan rejime karşı ilk isyandır. O yüzden cevabımız ne olacak? Diyarbakır. E'ye bakalım, Şeyh Said isyanı Türkiye Cumhuriyeti döneminde çıkan rejime karşı ilk isyandır. Aşağıdakilerin hangisinde padişahın yetkisi anayasa ile sınırlandırılmıştır? A. Senedi ittifak. Neyle sınırlandırıldı? Belge ile sınırlandırıldı. Tanzimat Fermanı padişah kendini sınırladı. Hani ben de buna uyacağım dedi. Islahat Fermanı Avrupa baskısıyla yapıldı. Birinci Meşrutiyet'te padişahın yetkileri anayasa ile sınırlandırıldı. Mecelle medeni kanundur. Bu yüzden cevabımız birinci Meşrutiyet olacak.